Bu arada chat ve Mert, yakında Ankara'ya bir gezi yapmak istiyorum. Nereleri gezebilirim? Öneriniz var mı? Günübirlik mi gitmeliyim yoksa birkaç gün iyi olur mu? Baba Ankara'ya ha, ben Almanya diye okudum la. Ankara. Gez dolaş ya. Anıtkabir'e gideceksin. Öyle doğası muası, öyle bir havasını al, şöyle dolaş. Ah. Ah. Anıtkabir. Öyle. Ah, şöyle havasını koklarsın mis gibi. Başka da bir şey. <laughs> Ankara'da nereye gezeceksin oğlum? Anıtkabir, alışveriş merkezi, Atakule. Ondan sonra işte Gölbaşı'na gidersin, Mogan Parkı'na gidersin. Eymir'e gidersin. Ya ama bunlara çok da gerek yok işte, ne bileyim. Bahçeli, Bestekar. Gez dolaş ya, Ankara Kalesi. Kuğulu Park. Bir Aspava'ya uğrarsın. Ankara öyle yani. Anıtkabir, Aspava. Gez dolaş baba.